Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Bugünkü videomda Burak kardeşimiz için güzel bir sistem toparladık. Hızlıca onları size anlatmak istiyorum. Kendisi 112'de çalışıyor. Ambulans şoförü. Gerçekten zor bir işte çalışıyor ve hiç vakti yok. Boş zamanlarda biraz PlayStation oynuyor bizim gibi. PlayStation 4 Pro kullanıyordu ve PS5 istiyordu. Ne zamandır konuşuyorduk. Bayağı da vakit olduydu. Bir anda bir karar aldı ve güzel bir sistem toplamak istediğini bana söyledi. Ben de bu konuda ona yardımcı oldum. İsterseniz gelin onun için neler yaptık sizlere detaylarını gösterelim. Evet, ilk olarak bir adet PlayStation 5 konsolu hazırladık. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullanmasını temenni ediyoruz. CD'li model, yeni seri. Hem dijital olarak kullanabiliyor oyunları hem CD'li kullanabiliyor. Kendisi Warzone Modern Warfare oyuncusu. 120 Hz kullanabileceği oyuncu monitörü de var. Yanlış bilmiyorsam Monster markaydı. 144 Hz, PlayStation 5'te 1080p'de 120 Hz veriyordu. Monitör masrafından kurtuldu. PlayStation 5 konsolu alması onun için yeterli oldu. Daha sonra bir adet beloader Pro ayarladık. Çünkü Burak klavye mouse oyuncusu. PlayStation 4'te de klavye mouse kullanıyordu. Zim Apex kullanıyordu. PlayStation 5'te en iyi sistemi istiyorum dedi ve bu noktada ona en iyi sistemi toparladım. Beloader Pro'yu kullanacağız. Bu cihaz sayesinde 3. parti cihazları çalıştırabileceğiz. Burada setup'ımızın en önemli parçalarından bir tanesi reasnow S var. Bu cihazımızda Intel Legion Engine 3.0 işlemci var. Motor var. Bu işlemci motoru çok güçlü. Zeka demek, istihbarat demek. Genelde Ruslar kullanıyor bunu. Güvenlik kameralarında çok kullanılan bir işlemci yapısına sahip. İşlem motoruna sahip. Ve bu cihaz gerçekten klavye mouse dönüştürme noktasında en hızlı tepkileri vermekle beraber mouse'un girdisini en iyi şekilde işleyerek oyuna yansıtabilme özelliğine sahip. Burak için en iyi sistemi toparlıyoruz. Bir adet de Cat markasının regülatör prizini kullanacağız. Bunu neden kullanacağız? Dostlar, PlayStation 5 konsol düşük voltaj ve yüksek voltaj geldiği zaman power'ında çok ciddi arızalara neden olan bir özelliğe sahip. Bu özellikten dolayı bundan korunabilmek adına sizlere de tavsiye ediyorum. 150-160 lira bandında bir ürün. PlayStation konsollarınızda muhakkak bu ürünü kullanın. En azından gelen akımın düşük geldiği zaman bu cihaz bu akımı kesiyor. Yüksek geldiği zaman da akım koruma yaparak cihazınızı en azından bir savaşa girdiğinizde can yeleği takmışsınız ya da kurşun geçirmez yelek takmışsınız gibi düşünün. Etkisi olduğunu düşünüyorum. Bir de böyle bir priz koyduk yanına. PlayStation 5 konsolumuz da hazır. Şimdi bunu kendisine teslim edeceğiz ve daha sonra bu ürünlerin kurulumunu yapacağız. Beloader Pro Ethernet üzerinden Cat 6 ile bağlanacak. Beloader Pro'da gecikme yok. Beloader Pro'nun ayarları doğru şekilde yapıldığında, kurulumu doğru şekilde yapıldığında hiçbir şekilde gecikmeye neden olmuyor.
Daha sonra reasnow S beloader Pro'ya bağlanacak. Klavye mouse reasnow S'e bağlanacak. PlayStation 5 kolu reasnow S'e bağlanacak. Reasnow S'in makroları atılacak. Mouse hassasiyeti yapılacak. PlayStation 5'te 1080p'de 120 Hz performans modunu ayarlayacağız. Warzone'u indireceğiz ve o yeni oyuncu monitörüyle 1080p'de ya da destekliyorsa 2K'da 120 Hz'de oynayacak. Monitörü 4K 120 Hz desteklemiyor. Ne yazık ki 1080 ya da 2K'da 120 Hz'e geçecek. PlayStation 4 Pro'da oynayan ve PlayStation 4 Pro'da Xim Apex ve Cronus Zen setup'ını kullanan Burak artık PlayStation 5'te çok iyi bir sistemde oyun oynamaya başlayacak. Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Sizlerin de bu gibi sistem toplamaya ya da bu gibi ürünlerle ilgili bir teknik desteğe ihtiyacı olursa benimle iletişime geçebilirsiniz. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.